Hızır aleyhisselam ve Yeşeren Odun Kıssa, adının sırrını taşıyan o büyük velinin, Hızır aleyhisselam'ın, selam onun üzerine olsun, kalbini yalnızca Allah'ın emrini açtığı gençlik yıllarında geçer. O zamanlar Elyesa aleyhisselama hizmet eden bu genç, bir gün çölün en çorak, güneşin en merhametsiz olduğu bir vakitte, hocasının huzuruna geldi. Çölün imtihanı Elyesa aleyhisselam, elindeki kupkuru, cılız bir odun parçasını göstererek emretti. Al bu dalı ve şu çatlamış toprağa sapla. Unutma, burayı terk etme emrim gelene kadar, gökten rahmet yağsa dahi, ona elinden bir damla su vermeyeceksin. Emir, aklın ve mantığın ötesindeydi. Odun kuruydu, toprak ölü. Zaten hayatın sonlandığı bir yerde, su vermeden bir şeyin yaşaması beklenemezdi. Fakat genç adamın kalbi, mantığının itirazına kulak tıkadı. O, emri verenin sadece hocası değil, omuzlarındaki tüm varlığa hükmeden yaratıcısı olduğunu biliyordu. Haftalar geçti. Çölün kızgın nefesi, toprağın nemini son damlasına kadar emdi. Kuru odun, kum fırtınaları altında daha da cılızlaştı. Genç, her gün odunu kontrol ediyor. Onu gözetliyordu. Bu odun, artık sadece bir dal parçası değil, ilahi emre bağlılığın sessiz anıtıydı. O, sabretti. Çünkü imanı, Allah'tan gelen bir emrin daima bir hikmeti olacağını biliyordu. Nihayet ayrılık vakti geldi. Elyesa aleyhisselam, gence odunu çıkarmasını söyledi. Genç, görevini bitirmiş olmanın huzuruyla oduna uzandı. Fakat odun, toprağa yapışmış gibiydi. Çekince, odunun sadece derinlere kök salmakla kalmadığını, aynı zamanda mucizevi bir şekilde, kökünden dallarına, taptaze bir hayata kavuştuğunu gördü. O cılız odun parçası, artık yemyeşil, pırıl pırıl yapraklarla dolu, hayat fışkıran bir fidandı. Bu an, onun teslimiyetinin, çorak bir emri dahi bereketle ödüllendirildiğinin kanıtıydı.